Şişko. Şişko. Şişkocuk. Gel G yapalım gel. Gel G yapalım hadi gel. Hadi gel. Hadi G yap, hadi G yap hadi. G yap hadi aşkım. Hani G? Ha? Hadi. Hadi G yap aşkım. Hadi gel G yapalım. Gel bebeğim bebeğim hadi gel. Hadi bebeğim gel. Anne. Anneciğim.
<laughs> Öpücük ver aşkım. Öpücük, öpücük ver aşkım. Hadi aşkım öpücük. Öpücük ver aşkım. Sen ver öpücüğü, sen ver. Hadi öpücük ver aşkım. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Aşkım öpücük ver. Hadi anneciğe öpücük ver. Gel gıdı gıdı yapalım gel. Gıdı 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 gıdı. Gel aşkım, gel aşkım, gel. Gel. Gel gıdı gıdı yapalım gel. Gıdı gıdı yapalım. Gel seni gıdıklayayım. Gel gıdı gıdı yapayım sana gel. Gel gıdı gıdı yapayım. Gıdı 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 gıdı. Şeker. Şeker aşkım. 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 Gel sana. Gel gıdı gıdı yapayım gel. Gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum aşkım. Hoşça kal. Hoşça kal aşkım. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum şeker. Şeker ben gidiyorum. Ben gidiyorum aşkım. Hoşça kal aşkım ben gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal aşkım. Hoşça kal. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. İşim var ama. İşim var ama benim. Bebeğim, bebeğim benim işim var. Annecik. Ben senden her dakika nasıl uğraşacağım aşkım? Gidiyorum ben şekerim. Hoşça kal ben gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal canım. Hoşça kal aşkım. Aşkım gelemem. Bebeğim gelemem. Bebeğim çok işim var benim bebeğim. Aşkım nasıl geleyim ben? Bebeğim benim işim var bebeğim. Bebeğim benim işim var ben gideyim. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Şeker hoşça kal bebeğim. Bebeğim hoşça kal. Ben gidip yemek yapacağım ama olmaz ki. Hoşça kal ben gidiyorum. Yok aşkım olmaz işim var işim var. Sonra oynarız. Sonra oynarız bebeğim. Bebeğim sonra oynarız. Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Yok gelmeyeyim gelmeyeyim. Ben gidiyorum ben gidiyorum. Yok yok gidiyorum ben gidiyorum. Yok ben gidiyorum aşkım. Bebeğim gitmek zorundayım bebeğim.
Hoşça kal bebeğim. Yok aşkım, gideyim ben. Ben işim var. Mutfakta işim var. Gideyim aşkım. Hadi hoşça kal. Şeker, hoşça kal aşkım. Hoşça kal aşkım. Hoşça kal bebeğim. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Çıldırdı. Hoşça kal, ben gidiyorum. Hoşça kal. Ay canım benim. Ay. Ay oy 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 oy. Sen telefona mı kondun sen? Gel aşkım, tamam gitmiyorum. Gel gel gel. <laughs> Gel nota öğren bak. Nota öğren bak. Nota öğren biraz da. Heh. Her şeyi öğrendim, bir de onu öğren bak. Bak bunları öğren bak. Öğren. Her şeyi biliyorsun. Seni bilmiş seni. Çık oraya aşkım. Çık oraya bebeğim. Çık bebeğim oraya. Bebeğim ben gidiyorum. Bebeğim ben gidiyorum. Bebeğim hoşça kal. Hoşça kal bebeğim. Hoşça kal bebeğim.